Mal YouTuber, mal YouTuber'lar ve onların veletlerini inceleyeceğim. Mete Gaygil. Hello arkadaşlar. Bugün sizlerle Efekan osurmaya gidiyor. Şaka yapıyorum. Efekan ortaokula gidiyor. <laughs> Zaten kim o? Dark Web Killer. Lan. Oğlum niye çocuklarının beynini yapıyorsun aptal herif? Oğlum ben çocuklarımın beynini yapmıyorum. Defol git. Bak takipçilerine defol git diyorsun ha. Hayır. Biz Mete abi çok seviyoruz. Evet buradan geldi. Ya Allah bismillah. Hayır. Mete Gaygil geberdi. iki. Zortliya. Merhaba arkadaşlar. Bugün Manitam. Ben ben Zortliya. Zortliya. Bu da yanındaki Manita Özlemliya. Merhaba arkadaşlar. Bu güzel böyle cin taklidi yapacak. <laughs> Tık tık tık. Kim o? Dark Web Killer. Tertemiz. Mertliğe temizlendi. Yani Zortlu'ya yanlış dedim. Onun fanı değil. üç. Arkadaşlar aslında ben de eskiden bu bunun fanıydım. Bu şerefsiz yapıyor. Ama biraz küfür ettim sözleri. İsmi M R S Dilan. Şimdi bütün fanları bana karışacak. Ben de eskiden bir fanıydım ama yok ettim onu hayatımdan. Hadi başlayalım. Bu eşek sıpası takipçilerim diyor. Merhaba büyük kutumun veletleri. Bugün sizlerle beraber oyun yapacağız. Yeah. Hadi minnoş başarırsın. Dark Web. Dark Web Killer. Sen hayırdır lan? Bütün abone olmaya çalışan velet. <laughs> On ben anasını. Bismillah. Sen kimsin de Meğer sevdilen abime karışıyor. Ablamı karışıyorsun lan. Eşek başı köpek. Seni gebertiriz ha. Lan Allah senin belanı versin. Fanlara bak, kaç tane fanın var senin. otuz beş bin tane, doksan altı bin tane fanım var. Ben Chester aşığım. Chester benim şeyimi yapsın, yeni aşığım. Oha. Hadi Dark Web Killer özelliğimizi arkadaşlar kullanıyoruz. Dark Web Killer.
O kadar çirkin ki. Her yer yok oldu arkadaşlar. Ve M R S Dilan da halledildi. Sonunda final. Sen hayırdır lan? Eşek. Sen hayırdır da bizi böyle yapmasın lan. Biz Mertliye fanlarıyız. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Fatih Sultan Mehmet gücü. Güm. Güm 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 güm. Ne oluyor lan? Güm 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 güm. Ne oluyor ne oluyor? Ben niye yanıyorum? Ben yanmıyorum. Dark Web Killer. Evet. Dark Web Killer. Bu, bu nasıl? Evet. Bir daha bana sataşırsanız Baldebek abimi çağırırım. Lan sosisli bek şaka yaptım. Baldebek abi geldi. Sal Baldebek, Baldebek abi arkadaşlar bize nükleer dağıtıyor. Hadi saniye de dağıtsın. Saniye de bize Munro'ya basıyor. Ve bunu da ben hazırlıyorum. Biraz daha yapalım. Oyunu çünkü dünyanın en güzel patlamasını yaratacağız. M R S Dilan fanları. Mertliye fanları. Mete Gaygil fanları. Ya hak! Oyundan attı. Şaka şaka ben kapattım neyse. Hadi görüşürüz. İlk önce bu delilere bir yazalım. Evet. Biraz ayıp bir şey yazdım söyleyebilirim ama. Bakın artık YouTube bile çıkartmıyor bunları. Mete Faygul. Hadi bakalım Mete Faygul. Oğlum D N C sunucum çalışıyor. Oğlum ben buna aboneymişim lan. Tabi veletken böyleydik biz de. Allah benim belamı versin ha veletken. Neyse arkadaşlar. Ya geri almayacağım. Arkadaşlar M R S Dilan'a bakalım. Ben bunların hepsine aboneymişim maalesef. Şimdi küçükken hepimiz bir velettik ve ben de maldım. Sesim biraz M R S Dilan eleştiri. Tipe bak ya. Mal çekiyor bir de. Kanalı silinmiş. Kanalı silinmiş. Bekle. Kanalı mı silinmiş lan bunun? Tamam. Arkadaşlar. M R S Dilan silinmiş. Başka bir de Mert ya.
Mertliye dedik. Zortluya yani. Şu an yaşayan tek iki kişi var. Bu da kanal. <laughs> Tipe bak, malı özürlü ya özürlü. Tamam arkadaşlar, bugün videomuzdan bu kadar, görüşürüz.